Namazın zevki hiçbir şeye benzemez. Hani Urve bin Zübeyir radıyallahu anh, Ebu Bekir Efendimizin torunu, Resulullah Aleyhisselam'ın sahabisinin oğlu Urve radıyallahu anh, Hazreti Ayşe annemizin kız kardeşi, ablası Esma'nın oğlu Urve radıyallahu anh Şam'a gidiyor. Şam'a gidince Medine-i Münevvere'den ayağı kangren oluyor. Doktor İbn Kesir'in El Bidaye ve Nihayesinde, başka hep kitaplarda var. Emevi hükümdarı bütün doktorları çağırıyor. Geliyorlar. Diyorlar ki bu ayak kesilecek. Çare yok. E nasıl olacak? O zaman böyle narkoz yok. Alkol alacak. Aşırı. Kendinden geçecek. O zaman keseceğiz ayağı. Olmaz. Bu ağza ben onu koymam. Peki ne yapacağız? Ayak kesilmezse bütün beden böyle olur, ölürsün diyorlar. Namaz kılayım. Ayakta duramıyor, oturuyor, uzatıyor ayağı, Allahu Ekber. Namaza başlayınca ayağımı o zaman kesin. Dizinden ayağını kesiyorlar. Millet bakıyor, diyorlar ki ayak kesildi ama yüzünde ayağı kesildi. Bundan dolayı acıdan tek bir emare yoktu. Kad aflahal mu'minun ellezînehum fî salâtihim khâşi'ûn. Onlar namazda derin bir huşu içindeler. Yani Allahu Ekber deyince Mevla Teala'nın huzuruna varıyorlar. Şimdi böyle bir adam öyle bir zevk alıyor ki namazda başka şeyle meşgul olur mu? Eğer böyle namaz kılarsa Hazreti Urve gibi o acıyı hissetmiyor. Mevla Teala hissettirmiyor Urve'ye radıyallahu anh Efendimiz'e. Allah Teala hepimize böyle namazlar ihsan eylesin.
Evet.
Böyle namaz kılınca adam o namazdan çalar mı? O namazdan alır mı? Rükûyu eksik yapar mı? Secdeyi eksik yapar mı? Zevkle kılıyoruz. Secdeye geldim Allah'ım. Başımı yere koydum, ruhumla yükselmeyi bana ihsan eyle. Yerde gökte, her yerde her zaman Subhanallah demeyi, seni tazim ve tesbih etmeyi bana ihsan eyle ya Rabbi demeyi Rabbul Alemin lütfeylesin.